Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlerle beraber mantar sote yapacağız. Pilavların yanına, makarnanın yanına, isterseniz bu şekilde sade olarak da yiyebilirsiniz. Ekmek arası da çok güzel oluyor. Dilediğiniz şekilde yiyebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz şimdi tarifimize geçelim. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Şöyle zeytinyağı ilave ediyorum. Yaklaşık yarım fincan kadar zeytinyağı ilave ettim. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yağım biraz kızsın. Kızgın yağ dökeceğim mantarlarımı. Mantarlarımı da şu şekilde soyduktan sonra ince ince dilimledim. Biraz kızsın. Direkt atarsak arkadaşlar çabuk sulanıyor mantar. Bu şekilde yaparsak sulanmaz. Altı da açık olacak. Kısık da olmayacak. Şimdi mantarlarımı boşaltıyorum. Yaklaşık yarım kilo mantarım var burada. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi ara ara karıştırarak kavuracağım mantarları. Şimdi arkadaşlar bakın biraz suyunu saldı, çok hafif o çekti. Suyunu çektikten sonra 1-2 dakika karıştırdım, kavurdum. Şimdi 2 tane orta boy soğanımı ilave ediyorum arkadaşlar. Ben soğanı bol seviyorum. Siz dilerseniz bir tane de doğrayabilirsiniz. Soğanlarımı ilave ediyorum. Yağımı ilave edecektim. Yağımı da ilave ediyorum. Soğandan önce edecektim ama unuttum. Fark etmez. Şöyle biraz tereyağı ilave ettim arkadaşlar. Şöyle yağ ile kavrulsun. Biraz da paket yağım vardı. Az kalmıştı. O da değerlensin diye onu da ilave ettim. Şimdi şöyle ocağımın altını tekrar biraz açtım. Şöyle bir karıştırıyorum.
Biberlerimi ilave ediyorum. Şöyle yeşil biberlerimi dondurucudan çıkardım arkadaşlar. Şöyle bakın, turuncu biberim vardı dondurucuda. Kırmızıyı dondurucuda değildi. Onları da ilave ediyorum. Bunları da istediğiniz miktarda katabilirsiniz. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Şahane oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir lezzet oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi buna ilave tekrar dondurucudan çıkardım. 3 diş sarımsağımı doğrayacağım şöyle. Sarımsak da çok yakışıyor buna. Bu şekilde doğrayabilirsiniz. İçine zaten karışıyor. Rendeye gerek yok. Dilerseniz de rendeleyebilirsiniz de. Benim dondurucuda var diye bunları kullandım. Dilerseniz dondurucuda yoksa elinizin altında varsa onları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunları bu şekilde hepsi kavruluncaya kadar karıştırarak pişireceğiz. Şöyle bayağı kavruldu soğanlar da, biberler de, mantarım da. Şimdi diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Buna çok az bir salça ilave edeceğim. Çok fazla salça koymuyorum. Şöyle bir, benim bu kaşığım yemek kaşığı olarak düşündüğünüzde yarım yemek kaşığı olarak arkadaşlar. Şimdi buna ilaveten 2 tane orta boy domates ilave ediyorum. Ufak ufak doğradım. Şöyle salçam güzelce her tarafa karışsın.
Şimdi tuzumu ilave edeceğim. Damak zevkinize göre tuzunuzu ilave edebilirsiniz. Kekik çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Kekik ilave edelim. Pul biber ilave ediyorum. Şimdi bir güzel karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle domatesler de biraz şöyle yumuşayacak. O zamana kadar tekrar kavurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, mantar sotem pişti. Çok güzel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.